Üç Silahşörler. Venedik'te, silahşörler Athos, Porthos ve Aramis, Milady de Winter'ın yardımıyla Leonardo da Vinci tarafından yapılan hava gemisi planlarını çalıyorlar. Ancak, onları etkisiz hale getiren ve planları Buckingham Dükü'ne satan Milady tarafından ihanete uğrarlar. bin altı yüz yirmi beş yılı Nisan ayında Meung kasabasında Şen Değirmenci Hanı yakınında bir kavga çıkar. Kavganın nedeni, Gaskonya'yı olduğu belli D'Artagnan adında tuhaf görünüşlü genç adamdır. Bu genç, şövalye olmayı hayal etmiş ama başaramamış olan babasının ona verdiği bir tavsiye mektubu ve uzun bir kılıçla, uyuz bir atın sırtında Paris'e gitmek üzere yola çıkmış, bu kasabaya kadar gelmişti. Genç, komik görünümü ile alay eden kasabalılarla dövüşür, hancı ve adamlarının sopalarla saldırması üzerine bayılır. Hancı ile kardinalin adamları cebinde kralın muhafız komutanı Treville'e yazılmış mektubu bulup alırlar. Genç ayıldığında handan ayrılır, Paris'e ulaşır ve babasının dostu olan Monsieur de Treville'in karargahını bulur. Ona başından geçenleri anlatır. Karargahın avlusunda mektubu çalan adamı görüp peşine düşer ancak adamı yakalamak için koşarken iki kişiye çarpar, ardından bir mendil meselesi yüzünden üçüncü kişi ile tartışır, her biri birinden habersiz olarak onu düelloya davet eder. Bu kişiler ünlü silahşorlar Athos, Porthos ve Aramis'tir. D'Artagnan, düello için üçüne ayrı ayrı saat vermiştir. Athos, düello yerine şahit olarak Aramis ve Porthos ile götürür. Düello başlayacağı sırada kardinalin adamları ortaya çıkınca üç silahşır savunma vaziyet alır ve D'Artagnan da onlarla birlikte kardinalin adamları ile dövüşür. Birlikte kardinalin adamlarını yenen D'Artagnan üç silahşorlar ile dost olup onlara katılır. Fransa kralının sadık silahşörleri Athos, Porthos ve Aramis, krala düzenlenecek bir komplonun duyumunu aldıklarında, yanlarına genç D'Artagnan'ı da alarak tehlikeli bir maceraya atılırlar. Fakat bu zorlu yolda ilerledikçe, dört kahraman sadece Fransa kralının değil, tüm Avrupa'nın tehlikede olduğunu anlarlar. Kardinal Richelieu, yardımcıları ile birlikte krallık tacını ele geçirip, ülkenin tek hakimi olmak için şeytanca bir plan kurmuştur. Ona bu planda destek olan ajan Milady de Winter da silahşörlerden Athos'u kendine aşık etmeyi kolayca başarmıştır. Kardinalin kral ve kraliçenin aralarını bozmak için çalıştığını öğrenen Monsieur de Treville, Buckingham Dükü'nden kraliçenin mücevherlerini almaları için onları Londra'ya gönderir. Birmingham Dükü, kraliçeye aşıktır ve onunla gizlice buluştuğu sırada kraliçe, kendisine kralın hediyesi elmaslarını vermiştir. Casusları sayesinde olaydan haberi olan kardinal, krala bir balo vermesini ve kraliçenin elmas kolyeyi takmasını söyler.
Düke verdiği için kolyeyi baloda takamayacak olan kraliçeyi çok zor duruma düşürmeyi planlamıştır. Yolda başlarına gelen maceralar sonucu üç silahşörler Londra'ya kadar gidemez ancak D'Artagnan, kendisine eşlik eden uşağı ile birlikte Londra'ya ulaşır, mücevherleri Dük'ten alıp Paris'e dönmeyi başarır. Londra'da Milady, Buckingham'a silahşörlerin ondan intikam almak için geldiğini söyler ve savaştaki tüm eğilimlerini ona gösterir. D'Artagnan yakalandı, ama aslında Milady'nin silahşörlerin takip etmesini beklediği planı takip ederek, ortaklarının Buckingham'ın hava gemisini kaçırmasına ve onu kurtarmasına izin verecek bir yem gibi davranıyor. Milady'nin kaçış koçu kendisini silahşörlerin hizmetkarı Planchet olarak ortaya çıkarır ve kolyeyi ondan alan ustalarına teslim eder. Athos, ihaneti nedeniyle Milady'yi idam etmeye hazırlanır, ancak hava gemisinden atlar ve görünüşe göre kendi şartlarıyla ölür. Silahşörler Paris'e geri dönerler, ancak Rochefort tarafından çok daha büyük bir hava gemisiyle engellenebilirler, çünkü Milady Richelieu'ye Da Vinci'nin planlarının kopyalarını vermişti. Rochefort, Constance'ı kolyeyle değiştirmeyi teklif eder, ancak D'Artagnan'ı yakalar ve mücevherleri alır almaz bir saldırıya saldırır. Ve karşı gemiye ciddi şekilde zarar verir, ancak silahşörler toplanmak ve karşı saldırıya çıkmak için bulutları kullanırlar. Kavga, her iki geminin de birbirine çarpıp Notre Dame'a çarpmasıyla sona erer. Çatıda, D'Artagnan meydan okuyor ve sonunda Rochefort'u öldürüyor ve bu sırada kolyeyi geri alıyor. Constance kolyeyi sessizce kraliçe anneye geri vermek için önceden gönderilir. Silahşörler topa ulaşırlar ve Kral Louis ve halkının iyiliği için Rochefort'un Richelieu'nun onlar için inşa ettiği bir hava gemisini sabote etmeye çalıştığını ve Richelieu'nun izniyle vatana ihanet ettiği için onu idam ettiklerini iddia ederek yalan söylerler. Kralı ikna etmek için Athos, Milady'nin iznini sunar ve ilki bunu kabul eder. Balo gecesi kraliçenin elmasları takmasıyla kardinalin oyunu bozulur. Richelieu, tatmin olmuş, silahşörlere muhafızlarında bir yer sunar, ancak reddederler. Bu arada Milady, intikam almak istediğini söyleyen Buckingham tarafından Manş Denizi'nde canlı olarak bulunur. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın.